Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber tamam.
Yemek de sonrasında patates.
Evet arkadaşlar ve öldürdü beni. Arkadaşlar bugün çok çılgın bir simülatör oyununa giriyoruz arkadaşlar.
Aa! Aa oyununa giriyor.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar bir hemen dönüşelim.
Aa!
Arkadaşlar şimdi vampir mampir bir şeyler var arkadaşlar burada.
Ama yeter komik.
Şimdi öldürme var arkadaşlar. Şimdi level kasıyoruz arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar biz bu oyuna bakalım dedik ama galiba biraz fazla kaptırdık. <laughs> Arkadaşlar bu arada bu aralar video atamıyorum. Özür dilerim arkadaşlar.
La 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 la.
Kusura bakmayın.
Ama herkes öldü.
Yanımda Mustafa var. Onu da ikide bir öldürüp duruyorlar. Ben bir ona yardıma gideyim. Neredesin Mustafa?
Oyunun ilk başlattığı bölge var mı?
Şurası mı?
Orada seller yazıyor.
Sel. Vallahi beni sellediler ya. <laughs> Evet arkadaşlar beni resmen sellediler.
Sellediler.
Şimdi ben onu... Ay şu şurada ne güzel duruyor. Hemen öldüreyim ya. <laughs> Vallahi özel duranları öldüresim geliyor. Neyse arkadaşlar bakalım.
Aman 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 öldürüyorlar.
<laughs> Shop'un selin önünde öldüm resmen, biliyor musun Mustafa?
He?
Tam selin önüne geldim öldüm. <laughs> Bu ne ya, Allah'ım ya Rabbim ya.
Kız mı öldürdü?
Yok. Niye? Heh, tamam.
Oha, dönüştüm.
Orası neresi lan? Merak ettim, bir çıkayım bakayım. Allah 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 Allah. Evet arkadaşlar bu arada oyun bayağı bir büyük haritası var arkadaşlar. Girmek isterseniz girin arkadaşlar. Oyunumuzun adı Supernatural arkadaşlar, Simulator arkadaşlar. Arkadaşlar oyunu biz beğendik arkadaşlar. Çekelim dedik. Evet bakıyorum şu an. Allah ben aşağı paldır küldür iniyorum arkadaşlar şu an. Allah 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 Allah. Evet arkadaşlar bu oyunun en güzel ama şeyi böyle yükseklere zıplayabiliyorsunuz ya, değil mi Mustafa?
Evet.
Yükseklere zıplayınca hoşuma gidiyor. Evet arkadaşlar bu arada mesela biz şu an vampiriz arkadaşlar. Böyle şeyler var arkadaşlar. Mesela, nereden gösteriliyordu? Şuradan mıydı? Yok. Şeyi. Orası da değil. Sizi bulamadım lan. Bu değil mi? Ne oluyor lan?
Oğlum mekanın sahibi geldi lan. Allah. Öldük. Bir de arkadaşlar ölünce vah ediyor. Evet arkadaşlar, şimdi bu sanırım ateş çıkartıyor.
Oha.
Neyse arkadaşlar, biz kasmaya devam edelim.
Ya.
Kanalıma lan oğlum. Evet arkadaşlar, kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çana tıklayın arkadaşlar. Her gün demeyeyim de arkadaşlar, video gelecektir arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada burası neresi? Bakalım dedim Robot Link'miş, bir şeymiş, bir yerlerinin mekanıymış. Arkadaşlar konuşa konuşa boğazım kurudu <laughs> resmen. Olur ya arkadaşlar, çok hızlı konuşmaya çalışan YouTuber'lar boğuluyor ya bazıları. Arkadaşlar onları izliyorum, çok komik ya Allah'ım yarabbim. Bu arada Mustafa'yı bir türlü bulamadım arkadaşlar, niyeyse. Anam 214'te. Gel lan buraya, çiğ çiğ yerim lan ben seni. Ana. O zaman koydum öldü lan. Vur. Tamam arkadaşlar, birazdan bakacağım, oyunun sesini kısayım şu anda.
Neyse ki yatak odasındayım.
Evet arkadaşlar, biz şu an oyunun... Evet arkadaşlar, biz bayağı bir iyiymişiz şu an. Allah ne olmasın. Biz bayağı bir iyiymişiz ha. Allah, camı kırdık. Aha, camları kırdık. Bu arada arkadaşlar sıradaki levelim çok az kaldı arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar, bu arada Roblox'da çekeceğim arkadaşlar. Brawl Stars'ta çekeceğiz. Arkadaşlar yani Brawl Stars unutma. Ya bu konuşurken kestiler ya, Allah'ım yarabbim. Neyse gelsin bütün kıyafetim. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Canım da çok fazla. Neyse oyun çıkışı. Ama direkt canım ama direkt kapasitem doldur benim. Neyse aslında böyle daha güzel. Allah ne oluyor lan? Evet arkadaşlar, 92.000 bilmem ne kaldı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, az kaldı. Evet. Wow. Oo. Şu hareketi gördünüz mü arkadaşlar? Süper değil. Evet.
Ben buraya gelince niye ölüyorum ya? Burası bizim bölgemiz değil miydi ya? Ha, bu arada arkadaşlar çekmek istediğim bir oyun daha vardı arkadaşlar. Henüz tam bitmedim. Arkadaşlar Allah yalnız ben niye böyle oturuyorum bir anda? Ulan oğlum. Aha 110 bin lira lazım bana. Evet. Evet arkadaşlar az kaldı bir üst levele geçmeme. Bu arada arkadaşlar ben tabletten oynuyorum. Söyleyeyim şimdiden. Evet arkadaşlar oyun tablet, televizyondan her türlü oynanabiliyor arkadaşlar. İstediğiniz gibi oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada <laughs> benim gerçek karakterim bu ama Allah birisi geliyor. Yapmaz o inşallah bana. Neyse yapmadı. Neyse arkadaşlar. Şimdi bakalım. Ya Allah. İkide bir güçlülerin mekanına giriyorum, ölüyorum, bu nedir? Bu arada arkadaşlar diğer şey ne kadarmış ona bir bakalım. Hızlıca bu bakalım. 1005 diyor. Daha o zaman birazcık daha var. Kas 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 kas. Ya ben niye ölüyorum ya? Satayım şunu ya, Allah'ım yarabbim. Ya ölmek istemiyorum artık. Evet arkadaşlar şu anda çok iyi gidiyoruz yalnız. Ve arkadaşlar sonunda çok güçlü bir şey oldum arkadaşlar. Artık beni yenemezler. Yani yenenler olur da. Mustafa yanıma gelsene. Allah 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 Allah. Tak.
Oo, ikide bir öldürüyorlar ya. Ben kafeste
Mustafa artık ben pro'nun prosuyum, benden güçlü yok. Lan. Evet arkadaşlar bu arada canım az ama onu söyleyeyim mi? Arkadaşlar bu arada arkadaşlar bakalım gidiyoruz. Oldu, ağzını düzelteyim. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu arada canlı yayın yapmak isteyenler maalesef Allah. 2 dakikada Dedim öldüm. Yani girdiğiniz zaman ölüyorsunuz direkt. Arkadaşlar.
Bak ben.
Lan bunlar beni öldürmesin şimdi.
Abi.
Efendim. Tak.
Benim. O benim.
Ha o sen misin? Ha pardon. Sen değil misin lan?
Evet.
Oğlum sen. Dur. Öldüreyim ben.
Ben burada şey kasıyorum.
Ha, kas, ben seni korurum. Beraber kasalım o zaman. Abi benim. Pim pim pim. Sana saldıran olursa burada ben varım. Evet şu anda etrafa kolaçan ediyorum ama pek bir şey yok. Neyse zaten de olmasın. Beni takip et.
Geldi.
Arkanda. Ha, tamam.
Kerata kız bak nasıl dövüşüyor.
O zaman
Ya.
yalnız ben sana buradan bir koyarsam sen ne olacağını çok iyi biliyorsun.
Aa.
Ne oldu?
Adamı dövdü.
Yalnız senden güçlü adamlara saldırma oğlum. Oha sen uzaktan ateş mi ediyorsun?
Yo.
Bir daha vur. Vur bana bir. Ne oluyor lan? Sen nasıl öldürdün beni öyle? Sen neredesin? Allah Allah. Neredesin bakayım? Ben seni bir öldüreyim mi? <clears throat> Bu arada ben sana bütün gücünle vur demedim yani. Ha bu arada arkadaşlar bu videodan bu kadar arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar ve görüşürüz.